İş Bankası hocam, banka bakar mısınız? Bakarız, banka bakarız. Bakalım İş Bankası. İş Bankası ile ilgili de çok şey yorum yapılıyor. Yok devlete gidecek. Ya devlete gitsin, ne olacak? İş CTR. Şimdi İş Bankası burada şey görmüş. Kısa da hedef görmüş. Biz İş Bankası'na ne demişiz? Ne zaman bakmışız? Ben hiç hatırlamıyorum ne zaman baktığımızı. Çok uzun zaman olmuş olabilir. Bir bakalım ne demişiz, merak ettim. Şimdi İş Bankası'na en son demişiz ki 5.70, 5.60'lar oralar çok güzel destek. Buralardan temin edersen 8.30'lara gitmek istiyor demişiz bu. Vallahi ne zaman demişiz bilmiyorum. Çok olmuş bu herhalde. En son 3 Aralık'mış. Ha, sonradan bakmışız biz buna. İlk zaman ne demişiz? Ha, ilk zamanda 5.60'a gitmek istiyor. 5.60'a gelince de demişiz ki 8.30'a gitmek istiyor. Şimdi anlaşıldı. En son 20-25 gün önce bakmışız arkadaşlar. 8.30 demişiz yalnız. 8.30'u kıramazsa 8.30'dan başka bir şey dememişiz biz buna. Aşağının önlemini almak lazım demişiz. Kaça gitmiş bu? 8.30'a daha gitmemiş bu. 8.30 hedefi varmış. Yani bunun çalışması devam ediyor. Aşağıda kötü desteklerini aldıysan yukarıya devam ediyor arkadaşlar. Şu anda analizi devam ediyor bunun da. Bankanın. 20 gün önce yapmış bunu yapmışız. Demişiz ki 6.30 desteği var. Gelmiş mi? Gelmiş. 6.30'ları görmüş. İlk destekten yukarı yapmış. 6.35'i görmüş ama. 6.36. Buradan yukarı yapmış. Evet ama 6.30'dan destek arkadaşlar destek seviyesi burada tepki alımı yapmış. Para kazandırmış biraz ama hala 5.70 ve 5.60'ı varmış. Bu destek seviyelerinin önlemini alıp daha sonra yukarıda 8 ve 8.30'lar beklenilmiş. Son durumu bu yani. Hala gidebileceği seviyesi var. Aşağıda da gelebileceği destek seviyeleri hala var. Yani düzeltmenin boyutu 5 işte 75-60'lara kadar olabilir demişiz. Bir daha üstünden geçelim de çok bir şey değiştiğini zannetmiyorum ben. Yani analizi devam ediyor. Burada sabretmek gerekiyor. Burada sen üzerine düşen görevini en kötü seviyelerinden güzel temin edersen malını ondan sonra yukarıda yükselişini o şartlarda bekleyebilirsin. Ben performansını kötü görmedim. Performansı iyi görünüyor ama düzeltme olabilir. Hala aşağıda kötü seviyesi var bak. Burada boşluk var.
Performansı iyi yalnız. Yani zorlayacak yukarı. Ama hala %3'ü, %3,5'u var görünüyor. O da mevcut endekse göre var. %3,5 ne yapar? 6.30'lar herhalde güzel destek olmuş buna. Ben onu anladım. Evet. Yani 6.30, 6.40 oralar güzel destek olmuş. Hatta 6.50'yi de destek yapmış. Ama bence mevcut endekse göre iyi görünse de endekste oluşabilecek herhangi bir problemde yani biraz daha aşağı salabilir. En güçlü destekleri 5.60'lara kadar var. 5.60'ların önlemi alınsa fena olmaz. Biz bu hisseye zamanında dedik yükselişi vardı. 4 liralarda filandı o zaman. 4 liralardaydı. O zamandan bu zamana yükseldi yani. Şimdi bu saatten sonra da biraz tabii yükseldiği için biraz daha tedbirli şey yapmak lazım. Devam etmek lazım. Bir de dolar bazında bakalım buna. Bak burada hala gidebileceği seviyesi var. %15'e kadar. Sen aşağının tedbirini, önlemini aldıysan %15'e kadar hala gidebileceği yeri varmış. Yani 7.80'ler, 7.8'ler görünüyor. Daha fazla da olabilir mi? Var. Spekülatif daha fazla da yapabilir gibi görünüyor ama oralara yakın bir yerde bakarız. Şu anda devam ediyor. Şu anda devam ediyor. Evet. Aşağının önlemini alırsın. Yukarıda o şartlarda yükselişini bekleyebilirsin. Performansı iyi gibi geldi. Bir direnç zorlayabilir. Neresini zorlar? Şurayı zorlayabilir. Bak burayı veriyor. Evet. Dolar bazında bile hala %10 yükselişten bahsediyor. Burayı direnç yapmış. Orası da %10 neresi? Bir 7.40'lar gördüm ben. 7.40 görünüyor. Kırması halinde daha fazla da olabilir gibi görünüyor. Şimdi 8 bak 8 dedim. Yine 8 burada da var. Şimdi burada bir 7.40 direnci var. Onu gördüm. Onu yazayım. Şimdi arkadaşlar bu bankanın yükselişini yaptı. Hala yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Burada yeni alıcıysan sen aşağıda destek seviyelerini ya oralara da geldi zaten. Gelmiş 6.30'lara gelmiş. Oralardan toplayacaktın, tekrar yukarıyı bekleyecektin. Ya da bu saatten sonra hani yükselmiş almak istiyorsan aşağıya teminat ayırıp o şekilde alabilirsin gibi görünüyor. Başka ben bir şey göremedim. Şu anda çünkü primlendi. İş Bankası'na ben İş Bankası'na ben 5 lirada 5.30'lardayken zaten yükselişten bahsetmiştim. Hatta yükseldi ondan sonra. Hatta şöyle söyleyeyim, daha eskisi de vardır. İlk yaptığım çalışmada. İlk yaptığım çalışmalarda ne demiştim bir saniye. Evet. 5 lira demişiz bak. Evet, 5.20'nin altındayken zaten 4.45 ve 4.40'larda desteği var. Yukarı gitmek istiyor demişiz. Ta ne zamanlarda? Buldum. Biraz daha eski buldum. 5 lira ve 4.40'larda desteği var. Yukarı gitmek istiyor demişiz. Oradan bir ta ne zaman arkadaşlar atak yapmış. Ondan sonra hep yukarıdan bahsetmişiz. İşte 6.75 demişiz. Sonra şimdi 8 lira 8.30 demişiz. Yani şu anda devam ediyor. Sabretmek gerekiyor. Performansını fena görmedim. İyi gördüm. Bir yukarıyı zorlayacak gibi 7.40'ları falan görebilme potansiyeli var. Endekse de bakarsın. Çok ciddi bir problem olmazsa. Yani durum bu şekilde.